Türkiye, İran, Azerbaycan, Pakistan dört kardeş devlet. Kurtuluş Savaşı'nda Azerbaycan Başkanı Nerimanov beş yüz kilogram altın ve on milyon altın rubleyi Azeri halkının hediyesi olarak elli beş varil petrolü Türkiye'ye destek olarak göndermiştir. Yine Kurtuluş Savaşı'nda Pakistan resmi rakamlara göre iki buçuk milyon sterlin yardım toplayıp Türkiye'ye ulaştırmıştır. Pakistan sadece maddi yardım toplamakla kalmayıp yaklaşık üç bin kişilik kolluk kuvvetiyle fiilen savaşa da katılmıştır. Hicaz cephesinde ve muhtelif cephelerde savaştıkları bilinmektedir. Aynı Pakistan Kıbrıs Barış Harekatı'nda yüzü geçmeyen uçak filosunu Türk Silahlı Kuvvetlerine açmış, tüm uçak filomuz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emrindedir demiştir. Ve yine aynı Pakistan on yedi Ağustos depreminde Türkiye'ye çok büyük yardımlar yapmıştır. İran lideri Rıza Şah da Atatürk'le yakın bir ilişki kurmuştur ve bin dokuz yüz otuz yedide Sadabat Paktı'nı imzalamıştır. Ayrıca Rıza Şah Atatürk devrimlerini İran'a örnek almıştır. İran Başkanı iki bin on birde Van'da olan yıkıcı yedi nokta iki şiddetindeki depremde İran'a geçecek yaralılar için Kapıköy sınır kapısının açık olduğunu belirtmiş, onlarca ambulans ve tıbbi malzemeleri Türkiye'ye göndermiştir. A B D'sinden İsrail'ine, Yunanistan'a kadar tüm ülkelerin yardım teklifleri geri çevrilirken İran, Pakistan ve Azerbaycan istisna olmuştur. Bunu dışişlerine sormuşlar ve yanıt olarak bu ülkeler hiç sormadan gönderdiler yardımları. Bize yardımın hazır olduğu ve yola çıktığı bildirildi diye yanıtlamıştır. Peki bu dört kardeş devleti birleştirip tek bir devlet haline getirsek? İlk olarak bayrağı böyle görünürdü. Kırmızı, beyaz ve açık yeşil İran'ı, sekiz köşeli yıldız Azerbaycan'ı, koyu yeşil Pakistan'ı, hilal ise Türkiye'yi temsil ederdi. Bu ülkenin toplam nüfusu üç yüz doksan altı milyon beş yüz kırk sekiz bin altı yüz yetmiş altı olurdu. Bu sayıyla dünya nüfus sıralamasında ikinci Hindistan ile dördüncü Amerika'nın arasında üçüncü sırada yer alırdı. Etnik gruplara baktığımızda yüzde yirmi beş nokta yedi Pencaplar, yüzde yirmi dört nokta bir Türkler, yüzde on dokuz nokta yedi Farslar, yüzde on nokta üç Kürtler, yüzde sekiz nokta iki Peştunlar, yüzde yedi Sintler ve yüzde beşlik kesim birçok halkı içinde barındırırdı. Dini inançlara baktığımızda yüzde doksan sekizi Müslüman olup kalan yüzde ikilik kesimi Hristiyanlık, Musevilik ve Zerdüştlük gibi dinlere inanırdı. Müslümanların yüzde elli sekizi Sünni mezhebinden olup geriye kalan yüzde kırk ikilik kısmı Şii mezhebinden olurdu. Başkenti diğer üç devlete konum olarak yakınlığından dolayı Tahran şehri olurdu. Toplam iş gücü sayısı yüz otuz dokuz milyon iki yüz elli altı bin sekiz yüz on dokuz olurdu. Bu rakamla Amerika ile Endonezya'nın arasında dördüncü sırada yer alırdı. Devletin gayri safi yurt içi hasılası bir trilyon beş yüz otuz üç milyar dolar civarında olurdu. Buna göre gayri safi yurt içi hasılası sıralamasında on dördüncü İspanya ile on ikinci Güney Kore arasında on üçüncü sırada yer alırdı. Kişi başına düşen milli gelir sıralamasında yirmi beş bin sekiz yüz seksen bir dolar ile Bahreyn ile Slovenya arasında otuz dördüncü sırada yer alırdı. Devletin toplam yüz ölçümü üç milyon dört yüz yirmi altı bin iki yüz kilometre kare olurdu. Bu sayede Avustralya ve Hindistan arasında yedinci sırada yer alırdı. En büyük şehirleri İstanbul, Karachi, Lahor, Ankara, Tahran, Bakü ve Meşhed olurdu. Şimdi de bu devletin askeri gücüne bakarsak, Toplam savunma bütçesi elli iki milyar dolar seviyesinde olurdu. Bu sayı ile birlikte Birleşik Krallık ile Almanya arasında altıncı sırada yer alırdı. Toplam askeri personel sayısı üç milyon yüz bin altı yüz dört kişi olurdu. Toplam hava gücü sayısı üç bin seksen üç, toplam tank sayısı yedi bin dört yüz kırk sekiz, zırhlı araç sayısı yirmi iki bin yüz elli üç, kundağı motorlu araç iki bin dört yüz yetmiş üç. Çekirli ağır silahlardan dört bin on beş, roket projektörlerinden ise iki bin yedi yüz kırk beş adet bulunurdu. Toplam deniz kuvvetleri altı yüz yetmiş sekiz olurdu. Deniz kuvvetleri bakımından Çin ile Rusya arasında üçüncü sırada yer alırdı. Toplam kanıtlanmış petrol rezervi yüz yetmiş milyar varil olurdu. Bu sayıyla ikinci Suudi Arabistan ile dördüncü Kanada'nın arasında üçüncü sırada yer alırdı. Bu ülkenin toplam altı yüz beş adet havaalanı bulunurdu ve bu birleşik devlet tartışmasız Orta Doğu'nun süper gücü olurdu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz.